Önden kadar demirimde bağlı. Muhsin abdest güvek yok. Tam tavşan e, çamın dibine yatıyorum. Muhsin abiden şey ekmeği almaya başladı.
Ekmek e, dedi, özel bir şeyler alayım ben.
Ekmek yok, ne dedi. La bir de bu kalkmış gidiyor. Köpek ilahi diyor uzak uzak bağdan kurtarıverdim. Şurada da şuradan kalkmış gidiyor.
Aha. İşte şu bak D o iz işte bak görüyor musunuz?
Şu iyi.
Hı. Oradan öyle geçti işte. Direkt sizin üstünüze geldi. Size atlat dedik. Bizim tavşan dedik bu ama.
Ha. Ya ya değil.
Ha o zaman bak hele.
Ya ya değil.
O zaman şuralara gidelim, o izinden geri göster.
O gene geç geri gidiyor o.
Ya bu tarafa dönecek ya o yana gelecek.
Hey gidelim, amına koyayım,
Sizin tavşan kaldı la bu sonradan seyde de la bu tavşan izi nereden geldi ki dedik biz sonradan hatta.
Aa bize bir de bizim izlediği köpekle geçti. Allah Allah dedik la bu nereden geldi?
Bizim tavşan şu. Bir köpeği bağladı. Gideceğiz.
Hani sizden sözleştik ya.
Ya biz tam şuraya geldik, köpeğin sesini almaya
Aha.
Hayır diyor ki sizden için karanya gelemezler.
başladı.
Onu akıl ses götürür. Biz dedik şeye doğru gidelim. Oraya giderken şu tavşanı bir tavşan takip edelim. Üzerine sen önden git. Sen de köpek var. Muhsin abi de köpek yok. Sen önden git dedik. Orada taziydi diye oradan kalkınca la bunlar o atla diyor bir.
Ya ya değil ya.
Bu aklınıza şurada işte. Ya bizim tavşan.
İzleri de çek istersen bak şu izleri.
O da değil bardağında kaldı bilmiyor dedim ben de ben ben
İşte bizim tavşan bu. Böyle.
Bak şöyle.
Biz gene bizim tavşan oraya geliyor diye biz kaçtan buraya aldık ama o tavşan da gelmez.
Bunu fazla kurcalamadı ya.
Ya ya o aynı izine çıkmış gene. Aynı izinden gidiyor.
Belki de aşağı indi. Köy bayırına indi belki de.
Ne? Yok yok Muhsin abi gene o tarafa doğru kıvrılmış.
La kaldı kavak tarla yine. O sabah vallahi bir öfkeyle de o. Otladı.
Benim sakat. Şakir'in günahı fazla da onun için basmıyorsa. Yok geç basıyor ya.
Ya öt bu ala. Buradan geç bari. Lahi götürüyor. Hay bırakın tuttum kodukları.
Senin çizmelerde tehlike yok.
Oraya tabancı tavşanı bulduklar.
Ne bileceksin dayı?
Fakat kalacağız. Ben böyle ineceğim, yenmeyeceğim, oraya kaldırabilirim.
Sen hani kaya başından çıkmışsın ya. İki tavşan yolsa çık, o, o senin izden çıkmış gitmiş. Abi dedim neyse kuyunun yanına geldim. Kuyunun yanından geç kere kıvırdı, geç kere kafaya geldim. Kafadan kafa sıra dünkü izlerden gitmiş gitmiş gitmiş. Bizim tarlanın oradan gene kuyunun yanına gitmiş. Oradan kuyunun üzerinin o şeyden iz kestim, baktım yukarıya bir tek gidiş var. Bir de baktım kuyunun yanından meydandan atlamış boğazın başına.
Vuracaktım.
He?
Vuracaktım.
Gelirken bir gidiyor, bir atlıyor, bir atlıyor. Öyle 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 geldi tam oraya.
Sonra bir köpeğin geleceğim bile zaten hiç gitmez insan. Ne bileyim. Köpek burada kaybetti diye geldi.
Aa, ama şurada ne dönmemiş dayı be. Şu filizlikte ne dönmemiş. Sizinki zaten oraya geldi bocaladı kaldı. Ama çok dönmüş köpek sabahtan.
Sabahtan diyordu. Sabahtan o sabahtan çok döndü orada.
Aha. Aha. Biz onlardayken bunlarda dönmüş köpek.
Dönmüştü.
Ama ne kadar dönmüş hayvan. Çok uğraş.
Ya şaş, hiç, hiç çammış da pek fazla kış olmadığından şey yapamıyor.
Ama sümüklerde de hiç gayet.
Tabii. Bir tane bir tane iz çıkmış. Köpek izi yok. Ondan sonra ben gel oğlum geldim geldi benim yanıma. Ondan sonra yok orada çemberlenmiş ize çarpmış abi. Sonra gördüm. Yo dedi bu dedi ben sabahleyin buna baktım dedi ben. Hiç bakmadı.
Bu değil dedi.
Ya çok ilginç o hareket ya.
Hakikaten ya.
Vallahi biliyor.
E, köpeklerin şey özelliği orada.
Aya bırakın siktim la bu. Sedat bari attı.
Attım ben.
Özer de attı.
Ben de gördüm.
Ben de gördüm.
İki gün attım ben.
He?
İki gün attım vallahi.
Ben Ahmet'e attırdım. Bir bir arkadan tak tak deyince. Çok da seri attı.
Yani bir çam vardı. Çamın bir yanında attık. Bir de ikinciyi attıktan sonra filizin dibine. Abi
E?
Değil mi?
dedim yatacak dedim.
Sen hesapta çok bağır Ahmet abi geliyor geliyor dedim ama gelmedi bana.
Nereye gitti ya?
E, üzerimizden şu doğru çıktı gitti. Yani dönse ben, ben kesin görürüm yani ben. Kıvırmadı yani geriye doğru.
Ya bu şimdi arada zar dolanmaz zara gitti de. Bu ya Garan bayırına gitti ya olan gene geri gitti. Bu yüzden şu ara gelmesi lazımdı.
Evet, tele vursaydı zaten biz duyuyoruz.
Yok aldı zamanı siz şöyle.
Aha.
Biz duyduk. Biz ondan bak hele.
Aynı izine zaten. He.
Biz bu tavşan diye işte aynı kalktığı yere yattığı yere geri gene aynı izne girdi. Ondan hemen diğer aldık üzerine. E, o tavşan da gelmez. Gider de bile. Biz aslında şeye gidiyoruz. Bu da taze tavşan izi görmeye gidiyor. Uzun da size telefon edeceğiz diyor. Biz uzun da o kadar usul usul çıkıyor diyeceğiz diyor. Uzun karan bir daha kaldıram dedi diyor.
E biz, e biz şurada telefon ettik, biz şuradaydık.
Yani siz de
Şey doğru doğru gidiyoruz dediniz, burada oturup duruyor musunuz siz?
O da gitti de zavarın sesini duydu o.
Dedik de daha sesi duyulunca
Zavarın sesi duyunca kaldı o. Zavarın sesi.
zarga yuvasına da vardı geldi.
Zavarın sesini duyduk biz bundan sonra unuttuk.
duyunca orada bekledik tabii.
Zaten zarın sesi döndü, ben dedim bu çıkacak bura.
Abi zavarın sesini duyduktan zavar yakın. Çünkü samurda zavar sesi gitmez. Rüzgar da yok.
Yine şey dayı, zarın sesi ince olduğundan geliyor.
Ya geliyor da fazla sürmez.
Ha?
Berrak hava kadar sürmez.
Yok ya sürmüyor canım orada.
Şimdi bir de yere yürüyor ya. Yorulmayayım yok yazık var. Koyamam bizim gazımız değil mi?
İnsanlarda öyle bir meziyet olsa hayvan mı kalır be?
Bak bunu
Ne vardı ya vallahi. Öyle vardı da.
Emma
He?
Bizim, bizim kaldı, keşke ona takılmayaydı. Bizim kaldığımız olayı belki dönerdi burada bir işi.
Sizin kaldığınızı bilmiyoruz da ne bileyim.
Süreceydiniz, süreceydiniz.
Herhalde dedik Şakir'a dedik tutamadınız dedim azarı.
Bu poşetle kalmış.
He?
Poşetle. Elimde na naylon vardı.
Kandırmayacak, bir daha kanmaz ama.
Neden naylon sallayıverdim geldi.
Bir daha kandırma.
E, gelmiyor bu.
Ya o zaman yanında ekmek bulunduracaksın. Kendin için de olur musun?
Kendim ekmeğimi ben de verdiğim alalım.
Seni yemek yemeyince gidemedin diye. Karnını doyuracaksın.